Aybars bence var ya, Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethi sırasında doğmuş.
Sen yani öyle bir şey yok ki. Fatih Sultan Mehmet bir kere İstanbul'u fetheden kişidir. Nasıl olsun?
Vallahi bir şey söyleyeyim bak. Birincisi ben biliyorsun Atatürk Ankara'da bin dokuz yüz otuz sekiz yılında doğmuştur.
O öldüğü yıl ve Ankara'da değil Selanik'te doğmuştu.
Ha dedim Selanik, o zaman Selanik'te o zaman şeydi ya, Hatay'ın İskenderun ilçesindeki bir köy.
Hayır, orası değil. Selanik Yunanistan'dadır. Ve o zaman bizim de şu an Yunanlar oldu.
Tamamdır, ondan sonra ha. Şey, Osmanlı'nın kurucusu Teoman Han'dır.
Teoman. Teoman bir kere Asya'nın kurucusudur.
Ondan sonra Mustafa Kemal Atatürk dünyanın ilk Türk devleti olan İskitleri kurmuştur.
İyi de İskitler boydur ve ilk Türk devleti Proto Türklerdir. O da aynı zamanda ilk yerleşim merkezidir ve aynı zamanda İskitler değil Türkiye'yi kurmuştur Atatürk.
Osman Bey'i Osman Bey Hazreti Osman'ın bir torunudur.
Sen dinimizde dalga mı geçiyorsun ya? Ne diyorsun?